Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Muharrem Gökçe. Dizelin hafif bir tırtır sesini şu anda duyuyorsunuz. Sıcak olsa da motoru. Bugün farklı bir konuyla sizlere eşlik edeceğim. Öncelikle aldığım yeni araç Leon'u sattım. İkincisi de malum ÖTV'nin artması. Bundan kaynaklı olarak ciddi sıkıntılı bir durum söz konusu. Bunun artısını eksisini birazdan eve geçmiş olacağım. Ev ortamında sohbetimize devam edeceğiz ama araç sırasında öncelikli olarak yeni aldığım aracı size göstermek istiyorum. Şöyle hemen bakın. 1.4 dizel arkadaşımın sattığı i20'yi aldım arkadaşlar. Araç orijinal 128 binde. 2010 model. İlk sahibiydi arkadaşım. Leon FR'ı satıp parasını hızlı bir şekilde değerlendirmesini yaptım. Şimdi diyeceksiniz abi ÖTV yükseldi, fiyatlar arttı. Mesela Leon FR'lara indirim geldi çünkü %50 dilimde tutuyorlardı. Hani o da mesele değil. Fiyatlar genel olarak yükselmiş olacak. Bunun hepimiz farkındayız. Yani burada önemli olan Türk lirasında kalmamaktı. Ben de Türk lirasında kalmadım. Ne yaptım? Zaten kredi kampanyası vardı biliyorsunuz. Gidip ev almak nasip oldu. Paramı o şekilde değerlendirdim. Aracın tek güzel yanı düşük yakıt tüketimi. Onun dışında çok bir donanım da yok. Yaşının verdiği bir kondisyon kaybı da var. Ama şu anki pandemi sürecinde getir götür için oldukça makul bir araç olduğunu söyleyebilirim. Zaten çok fazla araç kullanamıyoruz ve genelde evden çalışıyoruz. Yazılımcı olduğum için. Bu şekilde. Araçla ilgili iç dış ve sürüş videosu yakın zamanda gelir. Müsait bir vakitte güzel bir sürüş videosu eşliğinde size özelliklerini ve yapmak istediğim şeyleri anlatırım. Bu araç için de yapmak istediğim bir takım şeyler mevcut arkadaşlar. Güzel denk geldi. Lacivert rengi var aracın. Gece mavisi diye geçiyor. Allah kaza bela vermesin diyorum. Şimdi diyeceksin abi 2010 model araca kadar düştün. Doğru. Düşmüş oldum. Hani ben biliyorsunuz araçlara biraz bakış açım farklı. Elmayı elma gibi değerlendirip armutu armut gibi değerlendiriyorum. Şu anki pandemi sürecinde kapının önünde 500 bin liralık arabamın olmasının da çok bir esprisi yok. Allah'a şükür hani o arabayı da çekebilirim. Ama bir takım yatırımlar yapıp pandemi sürecinde de maliyetini azaltıp para biriktirmeye geçtikten sonra tekrardan bir şeyler yapılabilir. İmkanlar, şartlar her zaman bir şekilde seni buluyor. Yeter ki siz buna ulaşmak isteyin. Tabii bu artan ÖTV <laughs> biraz canımızı sıktı. Hepimizin olduğu gibi. Bakalım orada nasıl bir şey yapılacak, nasıl bir formül uygulanacak ben de bilmiyorum. Distribütörler kampanyaya gitmezse fiyatlar çok can yakar. Yani bunun için de üretici firmadan ekstra destek almaları lazım. Şimdi kurlar çok yüksek biliyorsunuz. Bir de bu kur üstüne ekstradan vergi gelince bayağı bir yorucu durum oluştu. Yani mesela Leon FR'lar 235.000 TL bandında şu anda.
Ama yeni kasa geldiğinde %80 dilimle gelirse 300 bin liranın üstüne çıkacak kafadan. Tabii fırsatçı galericiler haberi duyar duymaz ilanları çekti arkadaşlar ve 30-40 bin lira hepsine zam yaptı. Bir ay sonra ama o fiyatlar alışılabilir fiyatlar olacak. Avantajlı alım durumu ne yazık ki yok. Şu pandemi sürecinde üretim de azaldığı için tedarik sıkıntısı yaşanıyor araçlarda. Yani bu nasıl olacak? Bunların enine boyuna birazdan konuşmuş. Arkadaşlar güzel bir diyet çalışmasına girmiştim. Diyetisyen eşliğinde. 10. haftamın içindeyim. Yaklaşık 23 kilo verdim. Giydiklerim <laughs> bayağı bol oluyor artık üstüme. 40 bedenden 36 bedene kadar indim. Bakalım bir 10 kilo daha verme niyetim var. Toplamda 33 kilo gibi bir kilo da bırakmış olacağım. Şu anda tam olarak yakın zamanda tartıldığımda 23,5 kilo vermiştim. Bakalım bu şekilde de devam. Umarım <laughs> benim gibi kilo vermek isteyen ama pandemi sürecinde bunalan, bu durumlara stres olan insanlar biraz lehine çevirir. Ben keşke diyorum pandemi sürecine girmeden, evde çalışma şartlarına adapte olmadan diyete başlasaydım. İnanın diyetim şimdiye bitmiş olurdu. Evde yiye yiye resmen kilo verdim. Bu işi gerçekten profesyonel destek aldığınızda çok daha farklı oluyor. Onu görmüş oldum. Bakalım şimdilik gazı aldım. Motivasyonum iyi. Buna da devam edeceğim. Evet, şimdi evde görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi eve geçmiş oldum. Kaldığımız yerden devam edebiliriz. Bir i20 satın aldım. Arkadaşım ilk sahibiydi. 10 senedir kullanıyordu. 2010 model araç, 1.4 dizel, manuel. 128 binde. Bütün her şey bakımları yapılmış. Şimdi 4 tane lastik aldım. Bununla alakalı da bir taktırdığımda video çekeceğim. Hatta size sözüm vardı. Sürüşlerle alakalı bir video çekecektim. Güvenli sürüş eğitimine dair biraz daha. İşte oturma pozisyonundan tutun virajlara nasıl girilir, frenin dozajlaması, bunlarla alakalı. Yine mevcut araçta da yapmış oluruz bunları. <clears throat> Kusura bakmayın. Hep böyle toplantıda olduğum için gün içinde de evden çalışmaya devam ediyoruz. Bunun verdiği bir böyle bir ister istemez çok konuşmaktan bir öksürük tutabiliyor. Şimdi biliyorsunuz bir ötv zammı geldi. Her ne kadar güncelleme deseler de bu bir zamdır. Şimdi tek avantajı var. Kurlar biliyorsunuz aşırı derecede yükseldiği için makas çok daralmıştı. Neredeyse %40'a giren araç yoktu. Gerçi bu haliyle de şu anda çok fazla yok. %50'ye giren araç sayısı biraz arttı. Mümkünse C segmenti hatchbacklerde ve sedanlarda 240 bin liraya kadar bütün vergileri dahil olanlar %50 dilime giriyor şu anda. Ne var mesela? Seat Leon'a bir 5 bin lira indirim geldi. 239 bin liradan 231 bin liraya düştü. Şimdi galiba 235'lere tekrardan çıkmış.
Onun dışında Golf'lerin bas paketleri yine bu dilime giriyor. Bu araçlarda biraz avantaj oldu ama C segmentinde en üst paket her araç %60'lık dilime ne yazık ki artık yakalandı. Şöyle baktığınızda D segmentinde %60'lık dilime girmeyen araç hiç kalmadı diyebilirim. Bas paket bazı araçlar %50'ye girerse girer. Özellikle manuelse, ama genelde D segmentinde otomatik tercih ediliyor hepinizin bildiği gibi. Artık C segmentinde de gerçi otomatik tercih ediliyor. Çok fazla manuele rağbet kalmadı. Onun dışında D segmentinde 2 litreyi komple bitirdiler. Geçmiş olsun. Audi tarafı özellikle A4 ve A5'te de 1.4 motor artık getirmiyordu. Şeyde kalmıştı, sadece 2.0 olarak kalmıştı. 2.0 TFSI'da 2.0 TDI motorda eskisine nazaran gelmeyecek. 520i %80 ÖTV'ye çıkmış oldu. 320i'nin de üst paketleri aynı şekilde. Yani ciddi bir yükselişe maruz kaldı bu araçlar. Yani Golf'e de bu şekilde olduğunda baktığınızda %80 ötv, %18 KDV, işte TRT payı, bayi karı, bir tane motor taşıtlar vergisi otomatik olarak geliyor zaten. Bu araç her türlü %110, %120 vergilere tabi olmuş oldu artık. Eskiden %90 ötv 2 litrede vardı biliyorsunuz. Sonra %110'a çıktı. Şimdi %130'dan başlayacak derken %180'e kadar çıkabiliyor. Kısa vadede araçlarınızı satmayın. Sattıysanız hemen araç almaya bakın arkadaşlar. Ben farklı yatırımlara yöneldim. Onun için aracımı sattığımda benim aslında bir zararım yok. Yine benim lehime. TL'de parasını tutan ne yazık ki zarar görür bu evrede. Ki birçok galerici ilanları kapattı ve fiyat güncellemesine gitti. Çünkü artık malum sitenin tarihçesinde de ne kadarmış fiyatı, ne kadar yükselmiş görülebildiği için ilanı yayından çekip yeniden koymayı muhtemelen tercih edecekler. Bu tarz şeyler olması çok muhtemel. Yani herkes ötv indirimi bekliyordu. Ben ötv indiriminin olmayacağını zaten belirtmiştim. Çünkü talep çok fazla var, araç üretimi az ve herkes araç sahibi olmak istiyor. Faizler de düştüğü için insanlar kredi çekip tüketim yapıyordu. Şimdi bunun önüne geçtiler. İlk önce faizler biraz yükseldi. Faizlerin ardından ÖTV'yi yükselttiler derken ama ikinci el piyasası yine hızlı bir şekilde dönecek. Bu işin kaymağını yiyen illaki insanlar olacaktır. Burada temkinli davranın, dikkatli olun arkadaşlar. Bu tarz durumlarda elinde nakiti olan her zaman kazanır. Bir araca bağlayın ve bekleyin. Yani bu paralelde bu şekilde muhtemelen bu senede gitmeye devam edecek. Çünkü pandemiyle ilgili net bir sonuç çıkmadığı sürece insanlar toplu taşıma yerine, taksi yerine genelde bireysel araçlara yönelecekler.
Benim diyebileceklerim bu kadar. Gönül isterdi ki ötv indirimi gelsin. Gönül isterdi ki 2 litre araçlar daha ulaşılabilir olsun. Artık 2 litre araçı gerçekten rüyamızda bile göremeyeceğiz. Yani birçok takipçim biliyor, benim A4 Quattro'm vardı 2.0 TDI. Aldığım keyif, haz bambaşka boyutlardaydı. Keşke gönül istese tekrardan sahip olabilsem. Ama 1.6 araçlar bile artık D segmentinde lüks statüsüne girecek. Bunun bir alışma evresi olacak. Şu anda fiyatlar hepimize çok yüksek geliyor. Ama 2 ay sonra bu fiyatları biraz daha normalleştirmeye başlayacağız. Diyebileceklerim bu kadar. Umarım bundan sonrası bizim için daha iyi olur. Bekleyip görelim. Herkese kazasız belasız keyifli sürüşler dilerim. Bu arada çok fazla biriken araç test videolarım oldu arkadaşlar. Yani çekime gideceğim daha. Arteon'u çekme niyetim var. Passat var 2.0 TDI, yine onu çekme niyetim var. Aynı şekilde Insignia Exclusive var. Onu çekeceğim. Bir aksilik olmazsa Flex şasisine kadar her şey var. 1.6 dizel otomatik. Kendi aracım i20'yi çekeceğim. Bayilerde hala çekimimi bekleyen araçlar var. Nissan Qashqai'nin 1.3 turbo motoru gibi. Onunla ilgileneceğim. Alternatif araçlar var. Sadece biraz zaman bulmam lazım. Bir taşınma sürecindeyim. 2 hafta kadar yine videolarım seyrek gelebilir. Bunun için özür dilerim. Bir ara canlı yayın da yapacağım. Bunun tarihini de size duyuracağım. Bu 2 hafta beni idare edin Eylül ayı içinde. Sonrasında videolar kaldığı yerden devam edecek. Herkese <laughs> kazasız belasız keyifli sürüşler dilerim. Sağlıklı günler dilerim. Hoşçakalın.